Arkadaşlar merhaba. Makine Teknisyeni kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de Brother DB2 B777-3 bıçaklı makinesi. Birkaç arkadaşımız yorumlarda demiş ki hani bu bıçak sistemi nasıl olur diye onu detaylı bir şekilde anlatın diye de ben şimdi onu mümkün olduğu kadar detaylandırmaya çalışacağım. İnşallah faydası olur. Arkadaşlar şimdi makinamızı bir açalım. Normalde şu an kesiyor zaten. Biraz mekanik olduğu için motor sesi olacak tabi biraz. Şu şekilde bir tutalım. Şöyle bir parça kesiyoruz şu anda. Hani kesip kesmediğini öğrenmek için. Şu an normalde çalışıyor. Bıçak çalışıyor. Genelde bıçağı buradan hafiften gevşetiyorlar. Şu vidayı yakından alalım. Şöyle. Şu vidayı görüyorsunuz. Bıçağın ileri geri vidasıdır bu. Şöyle aydınlatalım burayı da iyice. Şu şekilde. Evet. Siz de iyice göresiniz. Şöyle bunu gevşetelim. Şu şekilde gevşettiğimiz zaman arkadaşlar bununla bıçağı yakınlaştırırsınız. Bakın şuraya. Bıçağı yakınlaştırırsınız. Uzaklaştırırsınız bununla. Şu şekilde. Bıçak yakınlaşıp uzaklaşır. Şimdi bıçağı ben biraz hafiften 1-2 milim böyle boşluk yapayım. Hani kesmediğini size tarif etmek için. Şu anda bıçağı çok fazla yanaştırmadım. Bir deneyelim bakalım. Kesecek mi? Bakın. Şu anda görüyorsunuz bakın. Kesmiyor. Bıçak bakın burada kesmiyor. Burayı gösterelim şu şekilde. Gördünüz arkadaşlar bakın. Bıçak böyle ezer kesmez. Kesmesi için bir buradan sıkıştırabiliriz. Bu bir. Şuradan sıkıştırırız. Şöyle iyice sıkıştırdığımızdan emin oluruz. Şöyle. Bir elimizde bir parmağımızla şurayı iyice sıkıştıralım. Şöyle ayağa doğru. Biz buraya elmas diyoruz. Genelde bu alt plakaya elmas diye isimlendiriyoruz. Şu parçaya. Şu parçaya elmas diye isimlendiriyoruz. Burayı iyice yanaştırıyoruz. Yanaştırdıktan sonra şöyle elimizde bir volanı çeviriyoruz ilk önce. Elimizi çevirdiğimiz zaman bakın şöyle bıçak bir yere çarpıyor mu çarpmıyor mu elimizde bir kontrol ediyoruz. Ondan sonra şimdi deneyelim bakalım yeterince yanaştırmış mıyız? Bakın kesimi demek ki yeterince yanaştırmışız. Kesimi yapıyor.
Bu bir arkadaşlar. Bıçağın yukarı aşağı ayarlanması zaten birçoğunuz biliyorsunuz. Şu vidadan bıçağı indirip çıkarırken şu vidaları gevşetiyoruz arkadaşlar. Şu vidaları gevşetiyoruz. Onu da şu ayağa çıkarayım ki siz daha net anlayabilirsiniz diye. Ben de rahatça anlatabileyim diye. Şu ayağı çıkaralım. Şuradan bakın bıçağın ucu sivridir arkadaşlar. Şu bıçağın ucunu gördünüz. Hemen hemen neredeyse plakadan çıkacak. Oraya yakınlaştıralım. Böyle netleştirelim. Bakın bıçağın ucu orada böyle neredeyse plakadan çıkacak. Şöyle. Orayı iyice ayarlıyoruz. Bakın bıçağı gördünüz. Oynatıyorum yavaş yavaş. Şöyle bakın bıçak şu an aşağı iniyor. Yukarı çıktığı zaman şuradan gösteriyorum size. Şu bıçağın ucu var ya. Şurası. Biraz daha uzaklaştıralım daha net gözünüz. Şöyle evet. Şu bıçağın ucu neredeyse dışarı plakanın üstüne çıkacak. Öyle bir ayar yapın ki plakanın üstüne çıkmadı mı yeterlidir arkadaşlar. Şöyle bu noktaya getirdiğiniz zaman bıçak ayarı tamamdır. Yani o zaman şu vidayı sıkıştırabilirsiniz. Tabi bıçak en yukarıdayken bu ayarı vereceksiniz. Bıçağı en yukarıya kaldıracaksınız. Daha en yüksekteyken daha yükseğe çıkmıyorsa ondan sonra bıçağı şuradan şu vidadan açıyoruz. Şu vidadan bıçağın şu ucu yani 2 milim falan plakanın aşağısında olacak. Yani şu elmasın aşağısında olacak 2 milim. O yeterli olur. Çünkü çok fazla aşağıda ayarlarsanız bıçak en alt noktaya indiği zaman şu bıçağın ağzı şu saç parçasına çarpar, körlenir ve makineden ses çıkar. Bıçak ayarını yapabileceğiniz en iyi nokta orasıdır arkadaşlar. Şurası şeyi kurtulmadan, bıçak plakadan çıkmadan yani 2 milim, maksimum 2 milim olacak. Çünkü siz bıçak aşağıdayken ayar yaparsanız, bıçak buradayken diyelim siz burayı açtınız, bıçağı ayarını yaptınız. Bıçağı yukarı kaldırdığınız zaman bıçak buradan kurtulur. Şu bıçak buradan kurtulur, yukarı çıkar. Şuradan kurtulur, yukarı çıkar. Şöyle yukarı doğru çıkar. O yüzden tam bakın şu anda daha net görünüyor bıçağın ucu. Şöyle bir de bu yan taraftan gösterelim. Şöyle çıkaralım böyle bakalım. Şöyle çevirelim şu yandan gösterebiliyor muyuz? Evet, böyle biraz daha iyi gibi. Önemli olan şöyle. Evet. Bakın. Özellikle bu noktanın üstünde duruyorum. Bıçak bakın tam kurtuldu, kurtulacak yukarı çıktığı zaman şöyle görüyorsunuz. Şu şekilde bıçağı en üst noktaya kaldırıyoruz. Ondan sonra bıçak ayarı yapıyoruz. Bu da böyle. Şimdi bir de bıçak mili ayarını tarif edelim arkadaşlar. Bıçak mili ayarı da. Şimdi bu bıçağın normalde Kesmesi için bıçağın çaprazlığı şöyle biraz durması lazım. Bıçak şöyle düz durursa kesmez arkadaşlar. Bıçağın hafiften şöyle çapraz durması lazım. Şu şekilde. Şu şekilde çapraz olması lazım ki, yani duruşu şöyle çapraz olması lazım ki bu ince tarafı biraz daha buraya yakın olması lazım ki kessin. Kesmesi için. Yani hafif çap olacak böyle sıkıştırdığımız zaman. Onun da mil ayarı vardır arkadaşlar. O milini ayarlayabilmemiz için ben şimdi bu şeyleri açayım. Şu vidaları açmaya çalışayım. Şöyle. Bıçağın mil ayarında hani ola ki belki ayarı kaçmıştır. İkinci el bir makine alırsınız. Belki mil ayarını kaçırmışlardır. Aşağıdan ne kadar ayarlamaya kalkarsanız kalkın, o bıçağın hafiften bir çapraz olması lazım. Hani nasıl diyeyim? Çok hafif. Şu vidayı da açalım. Şöyle çıkardık bunu. Şuraya ışığı tutayım. O da biraz yağ birikmiş burada da. Bakın bıçak mili arkadaşlar. Şu bıçak mili. Şu bıçak mili bakın. Buradan takip ediyor. Şurada iki tane vidası var arkadaşlar. Şu iki tane vidayı açtığımız zaman şu iki vidayı gevşetiyoruz. Bıçağın şurayı komple gövdesini tutuyoruz. Bıçak o zaman çapı sağa sola döner arkadaşlar. Bıçağın çapı sağa sola döner şurada. Şu iki vidayı gevşetiyoruz. Şu iki vidadan gevşetip bıçağı ileri geri, sizin fazla zamanınızı almayayım. Sadece bu. Bunu eğer yani her an açmamanız daha iyidir. Son nokta, eğer bıçağı buradan kesmiyorsa, o dediğimiz şeyleri yaptınız. Baktınız ki hala bıçak kesmiyor. Şuradan şu iki vidayı gevşetirsiniz. Bu Brother için geçerli. Başkalarınki de tek vida olabiliyor. Şu iç kısımda oluyor. Diğer markalarınki. Arkadaşlar ondan sonra şurayı kendinize doğru, şu ön tarafı oturduğunuz yere doğru, yani kendi vücudunuza doğru şurayı içe doğru, bakın şuradan içe doğru kendinize doğru şurayı çekersiniz. Şu ön tarafa doğru çekersiniz şöyle bastırarak o vidayı sıkıştırırsınız. O zaman ne olur? Bu bıçak şöyle hafiften böyle çaprazlığı oluşur. Bıçak daha iyi keser. Arkadaşlar bu bıçak ayarı da bu şekilde tarif etmiş olalım. İnşallah faydası olmuştur. Belki eksik anlattığımız yönleri de vardır. Yorumlarda siz de ona göre yorumlarda bize yardımcı olursanız, işte şurayı eksik anlattınız diye, elimizden geldiği kadar daha iyisini yapmak için uğraşacağız. Arkadaşlar şu ana kadar 84. videoyu yayınlıyoruz. Abone sayımız 3500'lere doğru gidiyor. Abone olup beğeni yaparsanız bundan sonraki videoların devamını sağlamış olursunuz. Videolarımız beğenilip izlenmedikçe bu videoları yapmamızın da bir anlamı olmadığını anlarız. Siz paylaşım yapıp videoları daha çok beğeni yaptıkça biz de bu videoların faydasını olduğunu anlarız. İnşallah işimize devam ederiz. Kolay gelsin. Hepinize hayırlı işler, kolaylıklar diliyorum.